Gürsu Yusufeliler Derneği'nin 6 aylık çalışması hakkında Başkanımız Ali Çağrı Demirel'le bu konuyu konuşmak istiyoruz. Çağrı Başkanım, hoş geldin ve ilk 6 aydaki çalışmalarınızı bir değerlendirir misiniz?
Tabii ki Dursun abicim, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kıymetli hemşerilerim, değerli takipçilerimiz, derneğimize ben ve yönetimimin başkan olalı yaklaşık 6 ay geçiyor. Bu 6 ay içerisinde pandeminin bizlere izin verdiği ölçüde çeşitli faaliyetler yapmaya çalıştık. Bunları sizlerle kısaca paylaşacağız. Birinci faaliyetimiz dernek başkanı seçildikten hemen sonra Ramazan-ı Şerif ayı geldi. Biz Ramazan-ı Şerif ayında ne yapabiliriz diye düşündük. İlçemizdeki ihtiyaç sahibi hemşerilerimize ve hemşerimiz olmayan komşularımıza bir erzak paketi yardımı düzenledik. Burada
Çok güzeldi yani 150'ye yakın bir de şeyde sıradan olmayan bir paketti.
Evet. Aynen, sıradan olmayan yani paketimiz iyi sayılır. Evet, 15,5 kiloydu bir paketimiz.
Aşağı yukarı bildiğim kadarıyla 20-25 bin liraya meblağ
yakın bir organizasyondu. Değerli hemşerilerimizin sağ olsun bize destekleriyle, yönetim kurulumuzun destekleriyle bu çalışmayı yaptık. Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde ilçemizdeki yani hemen hemen yarı yarıya geldi Dursun abi. Yani 150 koli dağıttıysak bunun 75'i hemşerilerimize, 75'i de hemşerimiz olmayan ama ihtiyaç sahibi olan Gürsulu komşularımıza
Allah razı olsun.
Daha sonra pandemi biraz hafifledi yaz başlarında. Dedik ki bir hemşeri buluşması düzenleyelim. İlçemizde faaliyet gösteren birçok köy derneğimiz de var. Her biri birbirinden kıymetli. Köy dernek başkanlarımızı ve yanlarında yöneticileriyle beraber Gürsu'nun Ericek mevkisinde Gürsu Belediye Başkanımız Mustafa Işık Beyefendi'nin de katılımıyla onlara ikramlı bir organizasyon düzenledik. Orada Gürsu Yusufeliler Derneği olarak neler yapabiliriz? Bütün derneklerimizi tek bir çatıda nasıl toplayabiliriz?
Evet.
Bir yer edinme konusunda nasıl işlemler gerçekleştirebiliriz konusunda istişare toplantımızı yaptık. O da güzel oldu. Hemşerilerimizin kaynaşması açısından da uzun zamandır pandemiden de dolayı insanlar bir araya gelememişti.
Evet.
Orada da güzel bir birliktelik sağlandı. Daha sonra halk eğitimle beraber yürüttüğümüz projelerimiz var. Bunlar kurs düzenliyoruz. Kurslarımıza öncelikle birinci kursumuz arıcılık kursu düzenledik.
Evet.
Arıcılık kurslarımızda dernek ofisimizde düzenliyoruz. Derneğimizin organizasyonu. Eğitimi halk eğitim yapıyor. Halk eğitimden hoca geliyor. En sonunda da sınav yapıyor. Sınavı geçen öğrencilere de hemşerilerimize de sertifikalarını veriyor.
Evet.
Ve o sertifikalar da tüm Türkiye'de geçerli. İnsanların arıcılık belgeleri ki o da çok önemli bir şey. Biz bunu pandemide çok iyi yaşadık Dursun abi. Mesela benim dedem arıcıdır. Dedeme hiçbir zaman sokağa çıkma yasağı olmadı.
Çünkü arıcı olduğu için arılarına gitmek zorunda falan gibi.
Belgeyle beraber çalışıyor.
Arıcılıkta o belgede önemli bir şey. Ondan sonra şimdi de gene iki farklı kursumuz devam ediyor. Gene halk eğitimle. Gene bir arıcılık için yoğun talep oldu. Bir kurs daha açtık. Bir de emlak danışmanlık üzerine bir kurs açtık. Onların ikisine de yoğun talep var. 20'şerin üzerinde katılımcı, 30'a yakın değil mi Dursun abi yaklaşık?
Evet, evet, o civarlarda.
30'a yakın emlakçılıkta, 30'a yakın arıcılıkta gene kursiyerimiz var. Halk eğitimle beraber gene düzenliyoruz.
Şimdi başkanım bir de şeyi sormak istiyorum. Çok önemli bir çalışmaya imza atıldı. Burs olayı, üniversite öğrencilerine burs olayı. Bu konuda bir açıklama yap.
Evet. Şimdi derneğe yönetime seçildiğimizde ilk yönetim kurulu toplantımızda kendimize 3 hedef biçtik. Bunların birincisi Ramazan-ı Şerif aylarında düzenli olarak her sene geleneksel derneğimizin yardım kampanyası ve gene Ramazan dışında da derneğimize ulaşan hemşerilerimize elimizden geldiği kadar ihtiyaçlarına giderebilme konusunda bir vizyon koyduk. İkinci vizyonumuz burs vizyonuydu. En önemsediğimiz şey buydu. Çünkü bizler Yusufeli'yi bilen Yusufeli'leriz. Yusufeli'nde doğduk, büyüdük ya da sürekli gittik geldik ama burada çocuklarımız var, gençlerimiz var.
Evet.
Ve bu gençlerimiz Yusufeli olduklarını şöyle biliyorlar. Benim de dedem Yusufeli'ymiş. Benim de babam Yusufeli. Ama kendisi ya bir kere gitti ya gidemedi. Sonuçta 1500 kilometre uzaktayız. Hayat telaşı devam ediyor insanların. Bu gençlerimizi nasıl bir arada tutarız? İhtiyaçlı oldukları, en ihtiyaçlı oldukları dönem, üniversite okudukları dönemde hemşerilerimize hem ihtiyaçlarını karşılarsak, burs sağlayabilirsek, hem de bunu dernek aracılığıyla, hayırseverlerimiz zaten Allah razı olsun sağlıyorlar ama bunu dernek aracılığıyla sağlamanın bir başka avantajı var. O gençlere de Yusufeliliği öğretiyoruz. Yarın öbür gün onlar da meslek sahibi oldukları zaman bir aidiyet duygusunu oluşturacağız.
Değil mi? Bir aidiyet duygusu çıkıyor ortaya.
İnşallah bu geleneksel hale gelecek. O çocuklar da yarın doktor olacak, öğretmen olacak, mühendis olacak, başka bir şey olacak, herhangi bir meslekte olacak. Onlar da gelecek nesillere taşıyacaklar.
Hizmette bulunacak.
Bu zaten vakıfçılığın da temelidir, dernekçiliğin de temelidir. Yani bayrağı bir yerden alır, bir yere taşırsınız, sizden sonrakiler alır, devam ettirirler.
Şimdi aşağı yukarı herhalde 50 öğrenci var.
Şimdi 50 öğrencimize şu an burs veriyoruz. Bunların her ay düzenli bursları yatıyor. Bu çocukların büyük çoğunluğu Gürsu'da oturan Yusufeliler.
Bir de miktar olarak da herhalde aşağı yukarı şeyi buluyor.
250 lira. Evet.
Yani yıllık tamamı 110 bin lira civarında.
Çok ciddi bir rakam. Yani biz aynen öyle. Yani şu an bir öğrenciye bir ayda 250 lira yatırıyoruz.
Bayağı bir miktar. Evet.
Bu da dediğin gibi 9 ay burs veriyoruz. 50 öğrenciyle çarptığın zaman 110 bin lira civarı bir bütçeli organizasyon.
110 bin lira civarı falan.
Bunu da sağ olsun gene hemşerilerimizin destekleri, yönetim kurulumuzun destekleriyle Hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Onların destekleriyle hallediyoruz. Bir hususumuz daha var Dursun abi, onu da anlatayım. Bir de bizim İngilizce kurslarımız var çocuklarımıza yönelik.
Evet, evet.
O da sertifikalı değil ama şöyle, bizim yönetim kurulu üyemiz değerli hocamız Ali Karakelle hocamız var. Kendisi İngilizce okutmanıdır. Isparta Üniversitesi'nden emekli, Gürsu'da ikamet ediyor. O sağ olsun ücretsiz bir şekilde gençlerimize burada, hatta gençleri, sadece gençlerimize değil, başvurursa yetişkinlerimize de İngilizce öğrenmek isteyen herkese ücretsiz İngilizce dersleri veriyor. Bu da güzel bir organizasyon. Hem de gençlerimiz derneğe girip çıkmış oluyorlar, derneği biliyorlar, öğreniyorlar. Hem de burada İngilizce çok önemli bir şey çağımızda. Sağ olsun hocamız da böyle bir organizasyon yapıyor. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Bir organizasyonumuz da bu.
Başkanım teşekkür ederim. Başarılar.
Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin diyorum.
Amin inşallah. Sağ olun abi.